Hazreti Mehdi'nin şu anda aramızda olduğu farklı mecralarda mütemadiyen anlatılıyor. Gerçekte kimdir bu Hazreti Mehdi? Diğer semavi dinlerde Hazreti Mehdi hakkında ne söyleniyor? Ve Hazreti Mehdi söylendiği gibi gerçekten de şu anda aramızda mı? Dünyanın en çok tartışılıp araştırılan konularından bir tanesi, hatta daha fazlası Hazreti Mehdi konusudur. Asırlardır Hazreti Mehdi'nin geldiğini müjdeleyen bir takım çevreler olmuştur. Günümüzde ise bu açıklamalar ayyuka çıkmıştır. Kült T V'ye abone olarak araştıran insanlar topluluğundaki yerinizi aldıysanız, semavi dinlerdeki Mehdi inancını ve günümüzde Mehdiyatın durumunu mercek altına alıyoruz. Musevilikteki Mehdi kavramı Tevrat temelli değil Kabala ve Talmud'u referans almaktadır. Cifir ilmine son derece hakim olan eski Yahudi Kohenleri aynı Hazreti Muhammed'in nerede ne şekilde zuhur edeceğini bildikleri gibi dünyaya gelecek iyi kötü, Mesih, Mehdi ve Deccal gibi birçok zatın nerede ve ne şekilde zuhur edeceklerini çok iyi bilmekte ve kendilerince düşman gördüklerine karşı tedbir almakta. Her an teyakkuz durumunda bulunmaktadırlar. Yahudilerin Mehdi'si Deccal'dir. Zaten Müslüman ve Hristiyanların mallarını, canlarını, hayvanlarını kendilerine helal saymaları, dünyadaki her şeyin aslında seçilmiş olan Yahudiler için yaratılmış olduğunu, diğer insanların ise Yahudilere hizmet etmesi için yaratıldığı anlayışı Deccal'in sünnetlerinden olup Kabala öğretisi haline getirilmiştir. Yahudilere göre Deccal tüm dünyadaki ekonomik gelişimi elinde tutacak, ona biat etmeyenler bir lokma ekmek dahi bulamayacak, ayrıca Yehova'nın mucizeleri iki tarafında belirecektir. Yani cennette cehennem iki yanında o istediğinde açık şekilde görülecektir. Fakat Hazreti Mehdi'nin zuhuratıyla o güne kadar kontrolleri altında tuttukları Hristiyanlar fırkalar halinde Müslüman olacak ve Yahudi hakimiyetinden çıkmaya başlayacaklardır. İşte bu durumu tersine çevirmek ve Deccaliyetin gelişine hazırlık yapmak için Kohenlerden kalma kehanetlerde bildirilen Mehdi'yi zuhur eder etmez ortadan kaldırmak adına son derece titiz bir çalışma yürütmektedirler.
Protestanlık haricindeki tüm Hristiyan mezheplerinde Mehdiyat olgusu farklılıklar gösterse de ana hatlarıyla aynıdır. Hristiyanlıktaki Mehdiyat anlayışı da İncil kökenli olmayıp kilise öğretisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Hristiyanlara göre Mehdi, Tanrı'nın oğlu İsa Mesih'in yardımcısı ve dünyaya dönüş alametlerindendir. Bazı Hristiyan mezhep ve tarikatlarında ise Mesih ile Mehdi'nin aynı kişiler olduğu savunulmaktadır. İslami ve Musevi öğretilerinin aksine Hristiyanlar için Mehdiyatın zuhuru zamanla değil olaylar ile ilişkilendirilir. Yani çıkış alametleri tamamlandığında çıkacaktır. Zamanın önemi yoktur ki bu alametlerin çıkışı Hristiyanların kendi çabalarına bağlanmaktadır. Hristiyanlıkta Mehdi'nin çıkış alametleri Müslümanların yeryüzünde kuvvetlenmeye başlaması, Hristiyan devletlerle savaşması, Orta Doğu'da İsrail devleti kurulması, İstanbul'un tekrar Hristiyanlaştırılması ve en önemlisi de herkesin yakinen bildiği gibi Armagedon savaşlarının başlayarak sonlanması ile Mehdi zuhur edecektir. Nitekim Evangelizm, Opus Dei gibi bazı radikal Hristiyan tarikatlarının tüm güçleriyle Armagedon savaşlarını başlatma çabaları da bu inançtan öteye gelmektedir. Mehdi'nin zuhur etmesiyle yeni Hristiyanlık anlayışı doğacak, İncil'ler birleşecek ve tüm Hristiyan mezhepleri bu inanç altında birlik sağlayacaktır. Daha sonra ise tüm Yahudiler Hristiyanlığı kabul edince dünyada sadece Hristiyanlık ve Müslümanlık kalacaktır. İsa Mesih'in de gelmesiyle Müslümanlara karşı topyekün bir savaş başlayacaktır. Kuran-i Kerim'de bahsedilen kıyametin hadis-i şeriflere göre en büyük alametlerinden bir tanesi de Hazreti Mehdi'nin zuhurudur. Hazreti Mehdi yüzyıllardır İslam alimlerini derin fikir ayrılıklarına sürüklemişse de sırrını halen korumaktadır. Hazreti Mehdi kıyamet arefesinde gönderileceği Peygamber Efendimiz tarafından bildirilmiş olan Müslümanları zulüm ve sıkıntı ortamından kurtaracak, dünyadaki kötülükleri ortadan kaldıracak, tüm dünyaya barış, adalet, bolluk, huzur, mutluluk ve refah getirecek kutlu bir kişidir. Peygamberimizden aktarılan sahih hadislere göre Hazreti Mehdi çeşitli hurafelerle, batıl inanç ve uygulamalarla aslından uzaklaştırılmış olan dini özüne döndürecek, Hazreti İsa ile buluşacak, bir eteği Avrupa'da, diğer eteği ise Asya'da olan İstanbul başkentli büyük bir İslam devleti kuracak ve İslam'ı yeryüzünde güçlü bir konuma getirecektir. Bu sebepledir ki Müslümanlar ne zaman dara düşseler Hazreti Mehdi'yi hatırlamış ve onun zuhur ettiğine dair çeşitli rivayetler tarih boyunca ortaya çıkmıştır. Günümüzde de olduğu gibi Mehdilik iddia eden yüzlerce kendini bilmez tarihte boy göstermiş, sapkın tarikatlar kurulup itikatlara zarar vermişlerdir. Nitekim Hazreti Mehdi'nin çıkış alametleri ve kişisel özellikleriyle alakalı bilgileri bu kaldırım altı Mehdi'leri ne kadar çekip çekiştirmeye çalışsalar da, hatta olmayan hadisleri varmış gibi uydursalar da Peygamberimiz konuyla alakalı tüm şüphelerden uzak, kesin ve net bilgiler vererek ümmetinin gelecekte onu tanıyabilmesi için tüm gerekli bilgileri aktarmıştır. Nitekim Hazreti Mehdi Peygamberimizin soyundan olacaktır. Bir sohbetinde Efendimiz şöyle buyurmuştur.
Mehdi benim soyumdandır. İsmi benim ismim ve künyesi benim künyem. Şekli benim şeklim, sünnet ve tavrı benim sünnetim ve tavrımdır. Halkı benim şeriatime, dinime teşvik eder ve Rabbimin kitabına davet eder. Ona itaat eden bilin ki bana itaat etmiştir ve ona muhalefet eden bilin ki bana muhalefet etmiştir. Onun gaybetini inkar eden beni inkar etmiştir. Mütevatir hadislerde Hazreti Mehdi Medine'de doğacak ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelecektir. otuzlu yaşlarında Yemen'de yerel ulema tarafından Mehdi ilan edilecek fakat o bunu kabul etmeyerek Mekke'ye geçecektir. Mekke uleması tarafından ikinci defa Mehdi ilan edildiğinde bu sefer kabul ederek görevine başlayacağı belirtilmişse de günümüzde nice işgüzarlar Arap edebiyatına atıfta bulunarak Mekke'nin tüm büyük şehirler için kullanıldığı, dolayısıyla bu şehrin İstanbul olduğu yönünde aslı astarı olmayan söylemler türetmektedir. Göreve başlamasının ardından Hazreti Mehdi aleyhisselam Kabe'nin hazinelerini çıkartacak ve kutsal ahit sandığı gibi nice önemli emanetleri bulacaktır. Cenab-ı Allah Hazreti Mehdi'yi bir takım mucizelerle kuşatmıştır. Örneğin başının üzerinde bulutlar bu İslam'ın imamı Hazreti Mehdi'dir diye nida edecek, kendisine karşı çıkanlara melekler arkadan ve önden saldıracaktır. Buna benzer başkaca birçok mucizesi daha olacak. Böylece Müslümanlar onu rahatlıkla diğer sahtekarlardan ayırt edebilecektir. Mehdiyat konusundaki en önemli tartışmalardan bir tanesi de Hazreti Mehdi'nin çıkış tarihidir. Birçok İslam alimi bu konulara gerek ayetler üzerinden ebced hesapları yapmak, gerekse ilham vasıtasıyla bazı tarihler ortaya atmışlarsa da belirttikleri tarihlerde Mehdi'nin zuhuru gerçekleşmemiştir. Günümüzde de tüm tarih boyunca olduğu gibi gerek bazı İslam alimlerince olsun, gerekse de bu konuda nemalanmak isteyen bazı sahtekarlar olsun, Hazreti Mehdi'nin birkaç yıl içerisinde çıkacağı, hatta şu an yaşadığını beyan etmektedirler. Ancak bu konuda son derece yanlıştır. Zaten Hazreti Mehdi'nin zuhuru için gerekli şartlar da oluşmamıştır. Örneğin Hazreti Mehdi'nin çıkacağı dönemde dünyada çok az Müslüman olacağı, İslam dininin yok olmak üzere olduğu bir anda zuhur edeceği mütevatir hadislerde açık şekilde şüpheye yer bırakmaksızın beyan edilmektedir. Günümüzde ise böyle bir durum söz konusu değildir. Nitekim dünya çapında yapılan birçok araştırma neticesinde İslam dininin dünyada en hızlı yayılan din olduğu açıkça görülmektedir. Ayrıca İslam dininin en sahih kaynaklarından bir tanesi olan Büyük Alim İmam-ı Rabbani'nin Mektubat-ı Rabbani'de naklettiği hadislerde Hazreti Mehdi'nin Hicri takvime göre yüzün başında zuhur edeceği açıkça ifade edilmiştir. Günümüzde ise bu yüzyılın başı fazlasıyla geçmiş, artık ortaları yaşanmaktadır. Elbette ki en doğrusunu Allah bilir. Ancak Mehdiyat olgusunun İslam alemi üzerinde yarattığı çok daha büyük bir handikap daha var.
Dünyada iki milyara yakın Müslüman var. Nüfusun çoğunluğu Müslüman olan birçok ülkede halihazırda dünya sahnesindeki aktörlerden. Bunların bazıları güçlü, bazıları ise güçsüz devletlerden oluşmakta. Dünyanın günümüzdeki yapısı Museviler, Hristiyanlar ve Müslümanlar olarak üç kutba ayrılmıştır. Hristiyanlar Vatikan'a bağlıdır ve genel olarak Hristiyan devletlerinin liderleri her ne kadar inkar edilse de Vatikan'ın güdümünde hareket ederler. Musevilik ise tüm dünyayı pençeleriyle saran sahnenin asıl sahibi Siyonizmin direktifleri altında istikametini sürdürmektedir. İslam alemi ise hilafetin lağvedilmesiyle otokontrol mekanizmasını kaybetmiş ve Müslüman ülkeler zayıf düşerek Siyonizmin kuklası haline gelmiştir. Bölgesel olarak kendisini halife ilan eden liderler olduysa da bunlar bir itibar görmemişlerdir. Nitekim hilafetin alamet faikalarına sahip değillerdir. Bir kişinin halife olabilmesi için öncelikle son halife yahut onun varisi tarafından halife ilan edilmeli, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hırkasını giyerek onun sancağını ve kılıncını elinde bulundurmalıdır. İslam inancına göre bir halife ancak bu şekilde meşru sayılıp İslam alemini sevk ve idare edebilmektedir. En nihayetinde hilafet dini bir makamdan daha fazla siyasi bir makamdır. Hilafet veraseti günümüzde halen Osmanlı Hanedanlığı'nda bulunmakta. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kılıcı ve sancağı Topkapı Sarayı'nda, hırkası ise Fatih'te bulunan Hırka-i Şerif Camii'nde muhafaza edilmektedir. Resmi kayıtlara göre Türkiye her ne kadar yüzde doksan sekizi Müslüman bir ülke olarak görünse de bu durum gerçeği yansıtmamaktadır. Aslında Türkiye'deki Müslümanların sayısı gerçekte çok azdır. Ülkemizde yaşanmakta olan İslam dini geleneksel İslam'dır. Yani babadan oğula doğrusu ve yanlışı ile geçen kulaktan dolma bilgilerle tatbik edilen bir din haline almıştır. Sosyal medyada ve diğer platformlarda İslam'ı en ateşli şekilde savunan, bunun için başkalarına saldırıp hakaret etmekten dahi geri durmayan kişilerin birçoğu namazın nasıl kılınacağını dahi bilmeyen, kulaktan dolma bilgilerle körü körüne Müslüman olduklarını zanneden cahil kimselerdir. Nitekim yapılan kamuoyu araştırmalarında sokakta Müslüman olduğunu söyleyen her on kişiden sekizinin Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini bir kere dahi okumadıkları, yine her on kişiden yedisinin sadece cuma namazlarını kıldığı, her on kişiden sekizinin İslam Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kabrinin hangi şehirde olduğunu dahi bilmediği gibi acı bir gerçek ortaya çıkmaktadır. Bir insan nasıl ki durduk yere ben doktorum, ben avukatım, ben mühendisim diyemiyorsa, işte Müslüman olmak da aynı bu saydıklarımız gibi söylemler çerçevesinde dahil olunabilecek bir olgu değildir. Müslüman olabilmek için hayatın her alanında olduğu gibi eğitim gerekir. İslam dininin kendi iç dinamikleri gereği iman dairesinde kalınabilmesi son derece hassas bir dengedir. Örneğin bir kişi helale haram, haramı helal sayarsa veya kafir olmayan bir kişiyi kafirlik sıfatı yüklerse yahut Kur'an-ı Kerim'de veya sahih hadislerde geçen herhangi bir olayı yalanlarsa iman dairesinden çıkarak mürtet olmaktadır.
Sizlerin de hayatınızda sık sık gördüğünüz gibi ne yazık ki halkımızın din konusundaki bu cehalet neticesinde birçokları sosyal medyada dahi bir başkasını kafirlikle çok rahat şekilde suçlayabiliyor veya bir ayet ya da hadisi inkar edip kendi inandıkları çerçevesinde hadislere farklı bir yorum getirebiliyor. Bu durumda son derece dindar görünen kimseler aslında dinden çıkmış oluyor. Ülkemizdeki insanların büyük kısmı bu şekilde imanını kaybetmekte fakat kendilerini hala Müslüman zannetmektedirler. Bir başka durumda ülkemizde insanlar genel olarak geçim sıkıntısı çekmekte ve devlet nazarında halkın batılı ülkelerde olduğu gibi refah seviyesini gözetilmeyerek insanlara değer verilmemektedir. Bu bağlamda halkın, özellikle gençlerin büyük kısmı geleceğe güvensiz ve umutsuzdur. Diğer Müslüman ülkelerinde birçoğunda durum böyledir. İşte bu teokratik ve sosyolojik durumu son derece iyi gözlemleyen Mossad ve C I A gibi yabancı istihbarat servisleri Müslümanlar arasında nasılsa Mehdi gelecek, elimizden bir şey gelmiyor, Mehdi'yi bekliyoruz, Mehdi gelince her şey düzelecek, biz bir şey yapamayız tarzı bir düşünce anlayışı aşılamakta ve çoğu cahil insan buna aldanarak rehavete kapılmaktadır. Aslına bakarsanız her Müslümanın Mehdi vasfı vardır. YouTube topluluk kuralları gereği kanalımda paylaşamadığım bazı içerikleri Instagram hesabımdan paylaşıyorum. Instagram'dan arkadaşım olarak bu paylaşımlardan haberdar olabilir, soru, görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. İlet.